Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Benden Ekrem Demirli. Bugün programımıza önce Buhari ile başlıyoruz. İmam Buhari'nin Sahih Buhari kitabından okuyacağız inşallah. Bir e, teori üzerinden yani ve bir iddia, iddia üzerinden hadislerin tanzim edilişini aslında görüyoruz, tasnif edilişini görüyoruz. Bu e, çok önemli bir e, konuydu. E, hadisçiler genellikle şimdi hadis alimleri sanki yorum yapmıyormuş, içtihat yapmıyormuş gibi düşünüyorlar. Bu nedenle yani hadisi daha masum, daha iddiasız kabul ediyorlar. Bu çok yanlıştır dedik. Dolayısıyla bu İmam, İmam Buhari bir yorum yapıyor aslında ve o yorum üzerinden gidiyor. Ee, yukarıda bunları söyledik yani, hani bir önceki programlarda e, bunları beyan ettik. Şimdi devam edelim. Babun mine, mineddin, mineddini el firaru minel fiteni. Mesela fitneleri terk etmek, fitnelerden uzaklaşmak dinin bir parçasıdır. Şimdi ne oldu? Gene cüz anlamında kullanılıyor. Yani bir şeyin parçası olması anlamında kullanılıyor. Haddesena Abdullah İbni Mesleme an Malik an Abdurrahman İbni Abdullah İbni Abdurrahman İbni Ebi Sa'a. O ise babasından, o an Ebi Said el-Hudri'den. Ebu Said el-Hudri sahabe, büyük sahabelerden bir tanesi. Gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber şöyle buyurduğunu aktarmıştır. Yuşiku en yekune hayru malil muslimi ganemun yetbe'u biha şe'afel cibali ve mebaki'el katri yefirru bidinihi minel fiteni. Yani neredeyse yani şöyle bir zaman geliyor ki bir Müslümanın en hayırlı malı birkaç tane koyun, yani koyun olacak yani. Koyun, keçi neyse, ganem, sürü. Bunlarla böyle dağ işte başlarında, su pınarlarına veya yani su köşelerinde yani, yani göletlerde filan yani gezecek, yani çobanlık yapacak yani. Bu sayede dinini fitnelerden korumuş olacak. Şimdi demiş oluyor ki yani bu, bu da bu fitnelerden kaçınma çabası, yani bir fiil bu. Bu fiil dinin bir parçasıdır demiş oluyor. E, minel fiteni. Şimdi devam edelim. E, yani hadis-i şerifin üzerinde durmuyoruz. Çünkü hadis-i şerif üzerine duralım diye söylenmiyor. Yani İmam Buhari bu hadisi yorumlayalım diye aktarmıyor. Bu hadisi teorisine uygun hadis olarak gördüğü için aktarıyor. Teoriye uygun gördüğü nokta neresidir? Tekrar ediyoruz. Bir fiilin, yani herhangi bir fiilin Müslümanlığın bir parçası kabul edilmesi ya da imanın bir parçası olarak kabul edilmesidir. Başka bir hadise geçelim. Babu kavli Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ene a'lemukum billahi ve ennel ma'rife fi'lul kalbi li kavlillahi teala. Velakin yuahizukum bima kesebet kulubukum. Şimdi Hazreti Peygamber şöyle buyurmuş. Demiş ki ene a'lemukum billahi. Allah'ı en iyi bilen benim. Şimdi hadis-i şerif öyle bir söyleniyor ki sanki sahabe bir ayrım yapmış. Yani Allah mesela iman nedir, amel nedir? Bu konuda sanki sahabe bir ayrım yapmış. Cenab-ı Peygamber de bunun üzerine yani böyle demeyin der gibi, yani sanki yani böyle bir şey zımni olarak böyle bir ifade var burada. Diyor ki ya Allah'ı en iyi bilen benim. Dolayısıyla ben ne söylersem o olacak diyor. Ondan sonra diyor ki marifet, yani imanı gördük, İslam'ı gördük, şimdi marifete geldik. Fiilül kavli, kalbi. Kalbin bir fiilidir. Şimdi bunda bir beis yok. Yani kalbin bir fiili olmasında beis yok. Fakat şimdi fiil demesinin nedeni ne? Yani kalp bir şey yapacak. Yani insanın iradesiyle, insanın bilgisiyle efendim bir şey yapacak. Yani o anlamda bunu söylemiş oluyor. Fiilül kalbi. Çünkü neden bu böyledir? Allah Teala şöyle buyuruyor. Yuahizukum bima kesebet kulubukum. Çünkü Allah kalpleriniz nedeniyle sizi muaheze eder. Bu da herhalde fıkha bir cevaptır. Çünkü fıkıhta genellikle insan hani yapıp ettiklerinden dolayı mesul tutulur. Ama akaidinden dolayı ya da işte kalbinin fiillerinden dolayı e, mesul kabul edilmiyor. Halbuki İmam Buhari diyor ki öyle değil diyor. Ayet-i kerimede diyor ki yuahizukum bima kesebet kulubukum. Yani kalplerinizin yapıp ettikleri nedeniyle de muaheze edilirsiniz, hesaba çekilirsiniz demiş oluyor. Başka bir ayet, hadis-i şerif. Haddesena Muhammed bin Selam el-Beykendi Gale ahbarana abde tu an Hişam an ebihi an Aişe galet. Şimdi bize Muhammed bin Selam el-Beykendi aktarıyor. O da diyor ki ahbarana abde an Hişam'dan aktarıyor. O da babasından aktarıyor. O da Hazreti Ayşe'den aktarıyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ emerahum emrahum minel a'mali bima yutikuna galu inna Lesna keheyetike ya Resulallah. İnnallaha kad gafara leke ma tekaddeme min zembike ve ma teahhara. Feyadabu hatta yurafel gadabu fi vecihihi sümme yekulu. İnne etkakum ve alemkum billahi ene. Şimdi bu da enteresan bir hadis-i şerif. Şimdi demişler ki Hazreti Ayşe'den geliyor. Hazreti Ayşe validemizden gelen hadisler çok özel hadislerdir. Gerçekten çok dikkat etmek lazım. Galip buyurmuş ki gel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Peygamber sahabesine yapabilecekleri amelleri emrediyordu. Şimdi konu ne? Konu şu. Bazen sahabe Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah biz daha çok namaz kılmak istiyoruz. Nafile namaz. Daha çok oruç tutmak istiyoruz. İşte geceleri şunu yapmak istiyoruz falan filan. Hep böyle şeyler geliyor. Buna gerekçe olarak da şimdi Peygamber Efendimiz'in bunu yapmadığını biliyorlar. Yani böyle çok çok şeyler yapmadığını biliyor, biliyorlar. Niceliksel olarak yani en azından bunu biliyorlar. Fakat bunun gerekçesini tam kabullenemiyorlar. Diyorlar ki Peygamber Efendimiz'e, Ya Resulallah biz senin gibi değiliz. Minel a'mal bima yutikun. Galu inna lesne ke etike. Yani ya Resulallah biz senin durumun gibi değiliz bizim durumumuz. Neden? E çünkü Cenab-ı Hak senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladı. Dolayısıyla sen bağışlanmış birisin. Yani, yani sen daha az kılabilirsin, sen daha az oruç tutabilirsin vesaire filan gibi. Yani işleri daha az yapabilirsin ama biz öyle değiliz. Bizim daha çok yapmamız lazım. Şimdi bunun örnekleri var. Mesela geliyorlar diyor ki mesela birisi e, ben diyor artık diyor karımla beraber olmayacağım diyor. Yani bunu bir zühd gereği sayıyor. Birisi diyor ki ben diyor hep oruç tutacağım diyor. Bunu zühd sayıyor. Birisi diyor ki işte ben sürekli namaz kılacağım vesaire vesaire. Yani bu tarz hadiseler oluyor. Şimdi Peygamber Efendimiz de yani sahabenin bu aşırılıklarını önlüyor. Yani önlemek istiyor. Hep buna uyarı getiriyor. Bunun üzerine diyor şeyler diyor Peygamber Efendimiz'e çıktılar diyor. Hazreti Ayşe Validemiz aktarıyor. Dediler ki ya Resulallah, şimdi şu cümle önemli. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Peygamber onlara bima tutikun, şey yutikun yani güçleri yeten işleri söylüyordu. Yani mesela işte günde beş vakit namaz kılın, işte şunu yapın, bunu yapın falan filan gibi. Yani normal işler söylüyordu. Yani böyle abartılı, ağır falan böyle şefkatli işler söylemiyor idi. Bunun üzerine dediler ki evet ve men tehara. Peygamber Efendimiz bu sözü çok öfkeleniyor. Çok. Neden? Çünkü yani Yani sen yani bir bakıma yani tırnak içerisinde söyleyeceğim. Yani böyle edebe aykırı olmasın inşallah. Yani tuzun kuru gibi demiş oluyorlar. Veya yani sen hani ununu eledin, ekmeğini astın gibi diyorlar. Peygamberimiz bunun üzerine öfke, yani böyle bir şey olabilir mi? Yani kim daha çok Allah'ı biliyorsa o daha çok ibadet eder. Yani benimki bundan dolayı değil ya. Sizinki yanlış. Yani Allah'ı daha iyi bilseniz yani böyle olmaması gerektiğini anlarsınız. Onun için diyor ki Feyada bu Peygamberimiz gazaba geldi. Hatta yuarraful gadabu fi veci. Yani öyle ki gazap yüzünden fark edilir hale geldi. Yani öfkesi yüzünden fark edilir hale geldi. Sümme yekulu. Sonra da şöyle demiştir. Hiç kuşkusuz sizin en muttakiniz ve Allah'ı en iyi bileniniz benim. Dolayısıyla ben böyle bir şey söylüyorsam siz de buna uyun. Ne oldu? Yani marifet ile oruç, marifet ile işte bu şey fiiller arasında bir ilişki kurulmuş oldu. on üçüncü hadis. Babu men kerihe en yaude fil küfri kema yekrahu en yulka fin nar minel iman. Mesela bu da imandan kabul ediliyor. Neymiş bu? İman ettikten sonra tekrar küfre dönmeyi, ateşe atılmayı nasıl kötü görüyor bir insan? İmandan küfre dönmeyi de böyle kötü görmesi imanın bir parçasıdır babı. E bu böyledir yani. E çünkü yani imanı kaybetmek bu bir irtidat meselesi. Ama bunu bir fiil olarak düşündüğü için imanın bir fiili olarak ve imanın bir parçası gibi mütalaa ediyor. Haddesena Süleyman bin Harb gale Haddesena Şube an Katade an Enes radıyallahu an an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal Selasun men kunne fihi vecede halavetel iman. Üç şey vardır ki kimde olursa bunlar imanın halavetini bilirler. Bir. Men kânallâhu ve rasuluhu ehabbe ileyhi mimma sivahuma. Allah ve peygamberini onun dışındaki herkesten daha sevgili gören kişi. Daha sevimli gör- görmek. Bu iman tadını tadar böyle bir adam. وَمَنْ أَحَبَّ عَبْدًا لَا يُحِبُّهُ اِلَّا لِلّٰهِ. Bir insanı ancak Allah için seven, sevmek. Üçüncüsü, وَمَنْ يَكْرَهْ اَنْ يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ اِذَا اَنْقَذَهُ اللّٰهُ كَمَا يَكْرَهُ اَنْ يُلْقِيَ فِي النَّارِ. Allah kendisini kurtardıktan sonra küfre dönmeyi, ateşe atılmayı sevmediği gibi sevmemek.
Dolayısıyla şimdi bu üç fiil de bizim için burada muhtevası bakımından tartışmaya konu değildir. Bunlar imanın parçası olarak, yani imanın kısımları olarak mütalaa edilmiştir. İmam Buhari bu hadisleri buraya hadisleri öğrenelim diye değil, imanın parçası olduğunu fark edelim diye, imanın bir parçası olduğunu fark edelim diye aktarmış oldu. Devam edelim. Babun tefadülü ehlil iman fil amal. E şimdi bu daha önce gelmişti mesela, bu tafdiliyet, imanda tafdiliyet meselesi gelmişti. Pardon, İslam'da değil mi? Yani eyyül İslam efdal, yani hangi İslam'da hangi amel üstündür filan, bu hadis gelmişti. Bu, buna bu, bu, bu konuda şimdi benzer bir konuda müminlerin imanda, pardon, babu tefadül ehli iman fil amal, yani amellerinde derece derece oluşu meselesi ortaya çıkacak. Haddesena İsmail gâle haddeseni Malik an Amr İbni Yahya el-Mazini an ebihi an Ebi Said el-Hudri radıyallahu an an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi aktarıyor yani işte İsmail, o da Malik'ten, o da Amr İbni Yahya'dan geçiniyor, geçiyor. O da babasından, o da Said el-Hudri'den aktarıyor. O da Hazreti Peygamber'den aktarmış. Gale. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Yedhulu ehlül cenneti el cennete ve ehlün nari en nara. Cennetlikler cennete girer. Cehennem ehli ise cehenneme girer. Sümme yekulullahu teala ahricu men kâne fi kalbihi miskalu habbetin min hardalin. Kalbinde imandan bir hardal bulunan kimseleri cehennemden çıkartınız der. Şimdi ne oldu? Şimdi yani bir hardal ne? Yani diyelim ki bu, bu zikretmiş olduğu parçalardan bir tanesi. Yani diyelim ki ya bir fakire sadaka vermiştir ya da başka bir şey yapmıştır filan. Yani bir tek iyilik yapmış olan kişi diyelim böyle. Feyahrucune minha gadisveddu feyelkavne, evet. Yani oradan çıkartırlar, yani çıkarlar ama yüzleri simsiyah olmuş. Yani böyle morarmış falan filan, böyle şey yapmış. Feyelkavne fi nehril haya evil hayat şekkun malikun. Yani bu şek, buradaki kuşku raviden geliyor. Haya nehrine ya da hayat nehrine atılır. Muhtemelen hayat nehridir bu. Dolayısıyla şey, bu yüzü beyaz şey siyahlanmış, işte burada hani bir, bir ölçüde yanmış olan kişiler oradan çıkartılıp nehir, hayat nehrine atılır. Sonra bu hayat nehrine feyenbitune kema tenbutul hibbatu fi canibi sebi subuli.
Sel uğradığında yabani reyhan tohumları nasıl süratle yetişirse öylece yetişirler. Yani o nehirin içinde tekrar böyle canlanırlar. Orada bir bitki gibi büyürler. Sümme tera enneha tahrucu safra'e mülteviyetün mülteviyete. Burada yani hani bu rayhan otlarına atıf yapıyor. Görmez misin ki bunlar sapsarı olarak ve iki tarafa salınarak yürürler. Şey sürerler. Aynı şekilde Vehb İbni Aclan dedi ki bize Amr İbni Yahya babasından, o da Ebu Said'den başka bir hadis tahdis etti ve bu rivayetin de hayat nehri ve hayırdan bir hardal tanesi tabirlerini söyledi. Yani yukarıda zaten bir rivayet olarak onu aktarıyordu. Bir de işte hayırdan bir hardal tanesi tabirini eklemiş oldu. Şimdi ne oldu burada gene? İmam Buhari bize imanın parça olduğunu, yani parçalardan oluştuğunu, arttığını, eksildiğini söylemiş oldu. Eğer bu teori doğruysa o zaman bu kurumsallaşma meselesinin, yani kilit konularından bir tanesinin, yani establishment, yani dinde bu yani kurumsallaşma, kavramsallaşma sürecinin ortaya çıkmasıyla ilgili kilit konularından bir tanesinin iman, İslam ve ahlak ayrımı olduğunu, e, özellikle iman ve İslam ayrımı olduğunu görmüş olacağız. Yani bunu böyle söylemiş olacağız. Dolayısıyla çok önemli bir e, konu olmuş oldu. on altıncı hadis-i şerife geçelim. Haddesena Muhammed İbni e, Ubeydillah gâle haddesena İbrahim bin Sa'd an Salih an İbni Şihab an Ebu Umame bin Sehl. Yani bu, bu, bu rivayetlerden aktarılmıştır ki ennehu semi'a Eba Said el-Hudri. Bu e, Ümame bin Sehil Ebu Said el-Hudri'nin, ki İmam Buhari daha önce ondan atıfta yapmıştı, şöyle dediğini duymuş. Ebu Said el-Hudri tabi sahabeden birisi. Efendim şöyle dediğini duymuş. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beyne ene naimun, uykudayken, yani Peygamberimiz bir rüya görüyor. Ra'aytun nâse yuradûne ala aleyye ve aleyhim kumsun minha ma yebluğa südiyyü ve minha ma dune zalik ve uridi aleyye Ömer ibnül Hattab ve aleyhi kamisun yecurruhu gale fema evvelte zalike ya Resulullah gale eddin.
Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor ki rüyamda diyor insanlar bana arz olunuyor. Böyle grup grup insanlar bana gösteriliyor ve üzerlerinde gömlekler var. Yani elbiseler giymişler. Şimdi bu gömleklerin bir kısmı böyle göğüslerine kadar ulaşıyor. Ama bazısı daha kısa. Yani göğüslerine kadar çıkıyor, bazısı daha kısa. Ömer bin Hattab da bana gösterildi diyor. Üstünde Ömer bin Hattab ve aleyhi kamisun yecurruhu. Böyle sürüklediği bir gömleği vardı. Yani üzerine Hazreti Ömer'in elbisesi, gömleği sürükleniyordu. Yani her tarafını doldurmuştu. Yani sadece göğsüne kadar değil, her tarafını doldurmuş idi. Dediler ki yani ya Resulallah bu gömlek ne? Şimdi Peygamber Efendimizin benzer şeyleri var. Mesela sütle ilgili bir rivayeti var. Rüyasında süt içtim, işte sonra diğer işte Ebu Bekir'e verdim falan, böyle devam ediyor. Onu ilim olarak tefsir ediyor. Burada da gömleği de din olarak, dindarlık olarak tefsir ediyor. Yani Ömer'in üzerine öyle bir, yani din o kadar giymiş ki yani onu çekip götürerek, yani böyle sürüyerek götürüyordu. Yani yerlere sürünüyordu demiş oluyor. Gene ne oldu burada? Demek ki yani insanlar derece derece, yani dinlerinde derece derece, bu ne kaynaklanıyor? Dinin parça parça oluşundan kaynaklanıyor. Bir hadis daha okuyalım. Babul haya minel iman. Yani haya imandan bir parçadır. Yani demek ki şeyde, yani Kuşeyri'nin yorumunda min edatına vereceğimiz manayı bulduk. El hayâ'u minel iman. Haddesena Abdullah bin Yusuf kâle. Ehberena Malik bin Enes an İbn Şihab an Salim bin Abdullah an Ebihi. Bu da babasından aktarıyor. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merra ale raculun minel ensar. Peygamberimiz ensardan birisine uğradı. Bu adam da ve huve yaizu ehahu fil hayai. Haya hakkında kardeşine tavsiyede bulunuyormuş. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani öyle anlaşılıyor ki şu şekilde, yani adam diyelim ki kardeşi çekingen, yani ürkek biraz. Bu e, ensar, yani bu adam da ona diyor ki kardeşim böyle yapma, yani, yani bu kadar çekingen olma diyor. Hazreti Peygamber de şöyle buyurmuş. Dahu, ona böyle şeyler söyleme. Fe innel haya minel iman. Haya imanın bir parçasıdır. Evet. Şuradan bakayım bir hadis daha okuyayım mı?
Bunu da okuyabiliriz aslında. Babun fein tabu ve akamus salate ve atuz zeka fehallu sebilehum. Eğer tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirlerse onları serbest bırakın. Bu şeylerden söz ediyor. Yani esirlerden söz ediyor. Tövbe eder, işte namaz kılar ve şey yaparsa onları onları serbest bırakın. Haddesena Abdullah İbni Muhammed el-Müsennedi kâle haddesena Ebu Rah el-Haremi İbni Umara kâle haddesena Şube an Vakid bin Muhammed kâle semitü Ebu Ebi Ebi yuhaddisu an İbni Ömer. Yani babam e, İbni Ömer'den aktarmıştır. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gâle e, ben şey Peygamberimiz buyurmuştur ki Umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah ve yukimis sala ve yutuz zeka. Peygamberimiz diyor ki ben insanlarla ancak Allah'ı kabul etmeleri ve bana şahitlik etmeleri üzere savaşmakla emredildim. Yani bana bunu emretti Allah Teala. Aynı zamanda namaz kılmaları ve zekat vermeleri ne kadar verinceye kadar onlarla savaşacağım. Feyza fealu zalike asemu minni dima'ahum ve envaluhum. Ee, ben eğer bunu yaparlarsa kanlarını ve mallarını benden korumuş olurlar. İlla bi hakkıl İslam. İslam'ın hakkı bunun dışındadır. Ve hesabuhum alallah. Hesapları ise Allah'a kalmıştır. Yani bu kişilerin diyoruz. Burada da aynı konu ortaya çıkmış oluyor. Böylece e, bugünkü e, hadis okumamızı da neticelendirmiş oluyoruz. on sekizinci hadisi okumuş olduk. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'e devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.